Dostlar merhaba. Bugünkü videoda e, shootasblood and Teef isimli bir oyun oynayacağız. Yapımcıları Türk oyuncuları da düşündükleri için Türkçe altyazı dil desteği getirmiş ve bize de oynamak düşer. Oyun nasıl bir oyun? İki boyutlu bir platform oyunu. Zıpla, ateş et, pozisyonu vur. Zıpla, ateş et. O şekilde. Kısa bir oyun. üç dört saatlik bir oyun toplam hikayesi. Bu oyunu biz nasıl oynayacağız? Ee, toplam oyunda kırk üç tane kupa var. Yani bu oyunu tamamen full yüzde yüz yapıp platin kupayı almaya çalışacağız. Ee, kırk iki kupayı alıp kırk üçüncü platin kupanın sahibi olmaya çalışacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. Ee, videoları, e, oyunu takip etmek isteyenler videoyu beğenip kanalıma abone olabilir. Oyuna başlayalım. Hikaye modu olarak başlayacağım. Ee, bir önce deneme yapmıştım ben. Yeni oyun olarak sizlerle beraber başlayacağım. Kupa fullleyeceğimiz için, oyunu yüzde yüzleyeceğimiz için kolay da yapacağım. Ama kupalardan biri oyunu zor modda bitir olacak. Onu da ben e, video dışı bitirip oyuna iyice alıştıktan sonra, yani direkt zorda oyunu bitiremem muhtemelen. Alıştıktan sonra bitirip videonun bir kısmına eklerim. Burada kendi karakterinizi seçiyorsunuz. Ben karakterimi seçtim. Oynamaya başlayalım. Kareye bastık, oynamaya başladık. Oyunun ilk başta introsu gelecek. Onu izleyelim. Kendimi ekrandan kaldırayım.
War Gutreka is the meanest, greenest and fightiest war in the whole of the galaxy. That's the truth. And it's led by the flashiest, shootiest, dirtiest git, Ogruk Gutreka. He's the boss, the best, the baddest. Now he's here to crump some humies before they all run away. War! The Humies call this place Lootius. Lootius. Stupid name, stupid Humies. The Humies been drilling for the gold juice here for ages, pumping it out, sticking it in their battle wagons to make 'em go vroom. Now we wants it for our wagons. Make 'em go vroom instead. The Imperium is giving us a right fight, but they ain't stopping War Gutreka. Oh no. We's gotta take the loot out of Lootius, 'cause we's is the biggest, the bestest war round. War! War! Eat Dakar, puny Humies! War!
The zoo's having fun there, Carcass, me old mate. Yeah, boss, yeah. Wah! That there hair squig is snazzy, ain't it, Carcass? I reckon it'd look more snazzy on my head. Huh? <laughs> What you doing? What you doing? I's the boss, so I get the snazziest things. Not you. I'm having this. Whoa! You thieving git!
Evet, oyun başlıyor. Kendimi çıkarttım. Şu yukarıya da bir ölüm sayacı ekleyeceğim. Evet, şu an sıfır. Evet, başlayalım. Oyuna ben söylediğim gibi daha önce girmiştim. Biraz oynamıştım. Tuşlarını biraz kondisyonumu sağladım. Kare mermi değiştiriyor. L iki zıplıyor. R iki ateş ediyor. R bir yakın dövüş için balta kullanıyoruz. Bu aldığım can. Oyunun belli bölgelerinde belli yerlerden gönderiyor. Canımız azaldığında ona yetişip alarak oynuyoruz. Biraz önceki aldığım sandıkta diş. Yani oyunun parası. Şuradan iki zıplama yapabiliyoruz zaten. Evet, diğer silaha geçeyim. Pompalı şu. Bununla devam edelim. O arda arda sıkıyor çünkü. Bu sönsün. Bu da yanacak. Yuvarlak tuşuyla öne bir atılma oluyor. Burada can var. Oyunda kafasını İlk oynadığımda buna dikkat etmemiştim. Kafadan hedef kafaları kopuyor.
The Emperor protects!
Bu tarafta bir şey var mı? Buradan gidiyoruz zaten galiba. İki mermimiz kaldı. Mermileri değiştirelim.
V üç ile L üçe bastığımız zaman power ateş yapıyor. Böyle tüm mermileri sert bir şekilde gönderiyor. Şu yukarıya diğer oyunda çıkamıyoruz. Aslında çıkılacak gibi. Yok. Oyun izin vermiyor. Mermimizi tazeleyelim. Burada bir şey yok. Devam. Aşağı iniyoruz. Burada bir şey yok. Devam ediyoruz. Canımız iyi. Can almaya gerek yok. Yukarıdan. Zıpla ateş et. Bence zevkli bir oyun. Metal Slug tarzında. Kapı açıldı. Tesisat kutusunu almamızın bir yolu var mı acaba? Niye alamıyoruz? Kendi bombamız bizi de etkiliyor. Canımız azaldı. Yani oyun bir yerden can verse yol açtım da bir can versen iyiydi. Heh. Can alalım. Mermiyi yenileyelim. Zıpla ateş et. Zevkli bir oyun. Türkçe dili desteği olması bizim oynamamız için yeterli olduğunu düşünüyorum.
Türkçe çeviride biraz problemler var gibi. Introyu izlerken fark ettim. Sonuçta anlaşılıyor. Arkadan gidiş yok. <clears throat> Kapıyı açalım, canımızı alalım, devam edelim. Şurası bölüm sonlarında ya da oyunun belli bölgelerinde shop var. Buradaki parana göre alışveriş yapıyorsun. Görevlerden biri de bu maskelerin hepsini almak. Ben sırayla hepsini alıyorum. Bir önceki oynadığımda iki tane almıştım. Bu da üçüncü. Hepsini alalım. Kupalardan birisi o çünkü. Tüm maskeleri al, bir de tüm silah görünümlerini al. Her oyunun başında şöyle kendi ekipmanlarımız değiştirebiliyoruz. Bombayı istemsiz güzel attım. Zıplamayı en fazla iki tane yapıyoruz. Havada bir tane daha. Bunu kullanayım bence. Sonuncusu herhalde. Fazla canımız gitmedi. Evet, canmış. Kendi canımıza sıkmayalım. Bombamı herhalde çok kullandım. Şu an bomba yok.
Onların canı diğer askerlere göre fazla ama bunların silahı yok. Baltayla saldırıyorlar. Şu yukarıya çıkabiliyoruz mu? Yukarı çıktık. Yok, o tarafa çıkamaz. Oradaki ateşi söndürmek lazım. Burada bir şey. En aşağı inip devam ediyoruz. Teçhizat aldık. Mermimizi yenileyelim. Burada iki tane can var. Alalım. Buradan aşağıdaki kapıyı açtık. Gelenler var. Kapıyı açan ölüyor. Canım azaldı bayağı. Devam. Buradan bir şey yok. Hayır. yetmiş beş paramız var. Parayı nasıl kasıyoruz? Yukarıdan devam. Şimdikinin hasarı iyiymiş. Yakarak öldürdüm. Buradan çıkış yok. Aşağı iniyoruz. Biraz oyuncuya yön vermek zor. Mesela sola çeviriyorum. Sağa dönüyor.
Buradan bir yere açtık. Şurayı açmamız lazım. Biraz da can lazım gibi. Yukarıdakileri de öldürebiliriz. Orada da bir de can var. Onda da bomba atsın. Allah'tan can vardı, yoksa kendimizi yakmıştık. Hayatta kalan yok. Şuraya çıkılıyor mu? Yok. Ya da oyunun başka bir daha yükseğe çıkma tuşu varsa bilmiyorum. Kapı kapalı. Seni dedim. Hepsini öldür. Aşağıda yok mu? Yukarı düzlüğe niye geldik? Az kaldı ama can bulmak lazım. Ancak can bulmak. Aha boss geldi.
Az bir canı kaldı. Evet. İlk boss'u başarıyla tamamladık.
Yeah!
Ölüm sayacımız sıfır. Devam ediyoruz. Gerçi kolay mod.
Listen up! I beat your boss fair and square.
Oyunu anlamak ve yüzde yüz demek için kolay modda oynuyoruz.
You is my boys now. There's a thieving git called Gutwrecker what stole something off me.
Elimiz alışınca modunu da değiştirebiliriz.
Who wants a scrap to help me get it back?
Introyu izlemek için ben kendimi ekrandan alayım. Ölüm sayacımı kaldırdım.
We he needs to find a way off this shocking planet and onto Gutwrecker's ship.
Kendimi kaldırdım. İyi seyirler intro için.
And it's that way! Where the Humies are flying away. What do you say, boys? To the Yumi Shags! Let's get crumping!
Kendime yandaş topladım.
Come here, you git!
Gerçi kendimize yandaş topladık.
This is it, boys!
Muhtemelen biraz önceki öldürdüğümüz boss o bizim helikopterde saçımızı kesendi.
Drop the gates!
Arkadaşlar bölüm biri burada sonlandırıyoruz. İkinci bölüm için videoyu beğenip kabona, kanala abone olun. Takipte kalın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bölüm iki için takipte kalın.